Kızlar, şimdi gene mükemmel bir bakım kremiyle geldim. Kendisi gerçekten klinik bir krem olabilir. İçeriğindeki özlerle, yağlarla, vitaminlerle, minerallerle cildimizi sil baştan onarıyor. Bunu gerçekten deneyimledim. Çünkü benim cildim normalde inanılmaz kuru, pul pul dökülen hatta, kendi kendine matlaşan, yani kupkuru bir cilt aslında. Benim o yüzden sürekli cildimi nemlendirmem gerekiyor. Ve herkeste olduğu gibi benim de tabii ki zaman zaman cildimde aşınmalar, yıpranmalar oluyor. Ya da bir şeyle yakabiliyoruz, işte çizebiliyoruz, kaşıyabiliyoruz. Birebir. Kesinlikle birebir bunu denemelisiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ben çok beğendim, memnun kaldım ve inanın yani o kadar az aldım ki üründen bütün yüzüme yetti. O kadar kıvamlı, o kadar bereketli bir ürün. Bununla ilgili daha ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız DM'den ulaşabilirsiniz bana. Tavsiyemdir.